Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi seninle hangi konularda konuşmak istiyor diyeceğiz. Bakalım dilden ne gibi kelimeler, cümleler dökülecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyet ve enerjilerim bu yönde. Tabii sizler de benim niyet ve enerjilerime dahil olabilmek adına ve aramızdaki alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapan tüm arkadaşlarım benim en güzel enerjilerime dahildir ve tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Umarım bu videolar bu arkadaşlarım için şifa ve farkındalık olarak geri döner. Bunun dışında videoların altında süper teşekkür bölümü var. Özel olarak bana teşekkür etmek isteyen arkadaşlarım olursa eğer oradan da bana destek olabilirler ve teşekkür edebilirler. Şimdiden ben de her birinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, haydi bakalım size neler söylemek ister. Tabii ki buna geçmeden önce ben bu kişinin şu anda genel enerjilerine bir bakmak istiyorum. Biliyorsunuz enerjiler çok değişiyor arkadaşlar. Ee, şu anda bu kişinin enerjilerine bir bakalım. Evet. Bu kişi şu anda köklü bir temizlik yapıyor hayatında arkadaşlar. Yani köklü temizlik derken negatif durumlardan, negatif insanlardan, onu aşağı çeken, ona destek olmak yerine köstek olan insanlardan biraz böyle kendini uzaklaştırıyor. Onları hayatından çıkartıyor gibi gözüküyor. Yani diyor ki arındığım bir dönemdeyim diyor. Evet, işe yaramayan şeylerden kurtuluyorum diyor. Bu bir eşya bile olabilir yani. Belki de evindeki fazla eşyalardan kurtuluyor, onları atıyor. Bu bile olabilir. Ee, bunun dışında küs olduğu insanlar varsa onlarla bir barış sağlamış sanki, yeniden başlamış ya da bunu niyet almış. Ee, orta yolu bulmak ve uzlaşmak istiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da e, bu kişi e, çok fazla böyle duygularını dile getiremeyen biri ise aslında gerçekten de e, içinde tuttuğu bu duyguları etrafındaki insanlara yansıtmak istiyor artık. Evet diyor, kendimi çok iyi ifade edebilen biri değilim ama artık içimdeki o gerçek sevgiyi e, aileme, arkadaşlarıma ya da size diyor olabilir, yansıtmak istiyorum. Çünkü bu şekilde olmadığında insanlar beni soğuk ve mesafeli olarak tanıyorlar. Ee, insanların gözünde de yanlış bir intiba yaratmış oluyorum diyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında bu kişi masumiyet enerjilerinde hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak istediği durumları var. Ee, ve e, kendimi fark ediyorum diyor. Aslında kendimi yeni yeni tanımaya başladığım bir dönemdeyim diyor. Belki aklınızdaki kişi yaşça toy bir insan olabilir ve bu yüzden de kendini fark ettiği, kendini tanıdığı, kendi kalbine doğru yolculuk yaptığı ve kendini keşfettiği bir süreçte olabilir.
Burada bize bunu verdi. Son derece meraklı enerjilerde, aklında takılı kalan meselelerin ardına çok fazla düşüyor. İşte sizi merak edip sizinle ilgili gizli araştırmalar yapıyor olabilir. Ya da kendi hobi alanlarıyla ilgili merak ettiği konularla ilgili bir takım araştırmalar yapıyor ya da kitaplar okuyor olabilir. Ama bu kişinin böyle araştırma yapmaya da bir merakı var. Araştırmak, incelemek, okumak. Yani entelektüel yönü de ağır, ağırlıklı olan biri. E, meraklı biri, e, bunu da söyleyeyim. Bunun dışında e, her iki kartta da bir yeniden doğuş durumunu verdi. E, bu kişi e, evet yeni başlangıçların arifesinde olabilir. E, ve kendini de iyileştirmiş gibi gözüküyor. Kötü günler sona erdi. Ruhsal anlamda aslında şifalanıyorum. Kalpteki yaralarım e, şifa buldu dediği bir dönemde. Ve ruhsal anlamda olgunlaştığını ve büyüdüğünü söylüyor arkadaşlar. Yani e, demek ki bu kişi büyümeye başlıyor ya da ruhen büyümeye başlıyor diyelim. Kendini fark ettiği, kendini keşfettiği, neyi severim, neyi sevmem, benim için hayatta ne gerekli ya da neler gereksiz. Yani bunların ayrımına vardı bir noktada. E, ve hayatında bazı ona yük olan durumları, ona çaresiz hissettiren, ona acı hissettiren durumları da bitirdiğini söylüyor. Yani bu onu üzen insanları hayatından çıkarmak olabilir. Bu onu üzen durumları artık düşünmemek ve geride bırakmak e, olabilir. E, bunları e, bitirdim diyor arkadaşlar. E, ve pusula kartı ile birlikte de aslında kendine bir takım hedefler belirlemiş, yön e, belirlemiş. Ve o istediğim yöne doğru gitmek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani belli. Kişide artık bir netleşme durumu olmuş. Çünkü ne dedik? Hayatındaki ağırlıklardan, fazlalıklardan kurtulmuş. E, yönünü belirlemiş ve oraya da emin adımlarla gidiyor. Ve bakın güneş kartı var zaten destenin altında. Kara bulutlar dağıldı, sıkıntılar sona erdi. Artık daha refah, refah ve e, ferah bir hale geldim diyor aklınızdaki kişi. Peki sizinle neler konuşmak ister? Bunu da bir sormak istiyorum. Sizinle neler konuşmak istermiş? Neler konuşmak ister? Evet. Şu anda kendi kendime yetebiliyorum diyor arkadaşlar. Yani şu anda e, hani sizden belki yardım alıyordu, belki sizden destek alıyordu pek çok konuda. Şu anda biraz böyle kendi kendine yettiğini ya da yetip yetmeyeceğini de belki hani düşünüyor ve sorguluyor olabilir. Ee, şu anda iradeliyim, şu anda hayatımla ilgili önemli kararlar alıyorum. Kendime yettiğimi düşünüyorum diyor. Ve aynı zamanda da biraz bu dönemde e, akılcı davrandığını söylüyor. Yani diyor ki duygularımın çok fazla etkisinde kalmaktan ziyade mantığımı çalıştırdığım bir dönemdeyim. Bunun bana sonuç getireceğini ve başarı kazandıracağını düşünüyorum diyor. Yani bu kişi şu anda bir takım durumları hasadını, ödülünü, sonucunu Almış ya da e, almaya başlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü başladığı bir takım işleri bitirmiş. E, burada bu kişiye bir miras kalmış olabilir. E, beklediği bir iş haberi gelmiş olabilir. Bir projesi ödül kazanmış olabilir. E, ödeme almış olabilir. Yani burada türlü türlü durumlar var. Kimisi için miras, kimisi için emeklilik olabilir. Ama burada bir sonuçla karşılaşma durumu var. E, o yüzden de şu an kendi kendime yetebiliyorum ve gerçekten kendimi e, iyi hissediyorum diyor. Hatta bir kısmı için belki de bir mahkeme sonucu gelmiş arkadaşlar. E, bu mahkemeyi olumlu bir şekilde kazanmış olabilir. Bunun vermiş olduğu bir kendine güven durumu da söz konusu. E, bunu söyleyeyim. E, bunun dışında e, bu kişinin sizinle ilgili görüşlerinde de şu var. Şunu konuşmak istiyor sizinle. E, aslında sen diyor, e, ben ne kadar bir şeyleri çabalayarak elde eden biriysem sen de bir o kadar aslında benim tam tersim, her şeyi çok kolay et, elde etmiş birisin. Yani çok iyi bir aileye doğmuş olabilirsiniz. Belki de maddi anlamda çok e, konforlu bir hayata doğmuş olabilirsiniz. Yani bu kişi sizi kendine göre daha şanslı görüyor arkadaşlar. Ve gerçekten de çok özel bir kişi olarak görüyor. Yani ondan çok daha üstün, e, belli şartları aşmış, güzel koşullara ve yaşam e, durumu içine doğmuş biri olarak görüyor. E, ve aynı zamanda da e, şunu söylüyor. Diyor ki sen böyle olduğun için benim de sana e, yaraşır bir şekilde yanımda yanında olmam gerekiyor. Bu yüzden de daha fazla saygınlık, daha fazla güç ve iradeyle hareket etmem gerekiyor. Saygınlık kazanmam gerekiyor ve bu yüzden de aslında duygularımla değil, işte daha çok aklımla, mantık odaklı, iş odaklı e, duyguları ikinci plana atarak belki de devam etmem gerekiyor diyor. Ya da böyle devam ediyorsa bunun sebebini buna bağlıyor. Yani size layık olabilmek, e, kendini sizden aşağıda hissetmemek ya da sizi tatmin edebilmek, size yeterli gelebilmek, e, bunun için böyle bir yola girdiğini söylüyor arkadaşlar. O yüzden bu kadar soğukkanlıyım, o kadar o yüzden bu kadar ketumum, e, duygularımı belli etmiyorum ama ne olursa olsun e, aile kurmak istiyorum, e, baba olmak istiyorum. E, yani iyi bir aile içinde de olmak istiyorum diyor arkadaşlar. E, dolayısıyla kişinin size bir şeyleri ispatlama e, güdüsü içinde olduğunu söyleyebilirim. E, ve bunun dışında bu kişinin ailesinden e, biri bir hastalıkla mücadele ediyor olabilir ya da kişinin kendi şu anda sağlık açısından kötü bir durumda olabilir arkadaşlar. E, birazcık kendini toparlamaya çalıştığını söylüyor. E, biraz daha böyle güç kazanmaya çalışıyorum. Çünkü bu hastalık e, benim gücümü elimden aldı dediği bir durumu söz konusu. E, bunun dışında e, bu kişi şu anda gerçekten çok iyi bir konuma gelmiş olabilir. Yani bir yerde böyle yönetici, müdür, e, Ya da bir projenin başındaki insan olabilir. Bunu saklıyor olabilir yalnız sizden arkadaşlar. Henüz bunu açıklamamış olabilir ve kılıç asında bir işe başlama durumu da vardır. Belki bunu da saklıyor olabilir bir kısmınız için. Yani şu anda sana bunu söylemiyorum. Neden? Çünkü belli bir kıvama gelince sana bunu açıklayacağım. Yani işte belli bir miktar para kazanınca ya da işte işimde biraz daha uzmanlaşınca ya da daha fazla saygınlık kazanınca, daha fazla güç kazanınca sana bunu açıklayacağım gibi bir durum söz konusu sanki. Ee, yani belli ki bir işe başlamış bu kişi, orada da güzel bir pozisyonda, fakat bunu henüz size söylemiyor. Şartların olgunlaşmasını e, istiyor. Çünkü daha güçlü bir halde onun karşısına çıkmalıyım. Şu an e, o kadar fazla güçlenmedim. Evet, bir şeyler kazandım, bir takım ödüller, hasatlar aldım, sonuçlar, ödemeler aldım ama hani tam olarak istediğim e, kıvamda değilim. Çünkü o benden çok daha üstün durumda diyor arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında da e, bu kişi arkadaşlar kesinlikle geçmişi arkada bırakma niyetinde. Bakın iki kere ölüm kartını da vermiş burada. Kesinlikle bu kişi artık geçmişe takılı kalmayacağım diyor. Arkama bakmıyorum diyor. Tamamıyla önüme bakıyorum, ufkuma bakıyorum. Bana ne kazanç getirir, bana ne katkıda bulunur, bunlara odaklanıyorum diyor. Ve dolayısıyla da burada bir bitiş durumu söz konusu. Geçmişe bağlı olmakla alakalı. Huzursuzluk durumu varsa bunu bitirme niyetinde. Belirsizlikler varsa bunu bitirme niyetinde. Ya da bir kısım arkadaşlarımızın aklındaki kişiler bir boşanma kararı aldıysa bu boşanma kararını uygulama niyetinde. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada bir böyle bir durum söz konusu. Artık önüme bakacağım çünkü güçlü olmak zorundayım diyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kişi sözünün geçtiği bir ilişki istiyor. Yani hem zengin olduğu, gerçekten kazançlı çıktığı, saygınlık gördüğü, sözünün geçtiği bir ilişki istiyor ve aynı zamanda da uzun vadeli işlerin ya da ilişkilerin içinde olmak değil, uzun vadeli iş ve ilişkilerin içinde olmak istiyorum. O yüzden de benim için geçmişte yaşanan kısa vadeli durumlar, gelip geçici hevesler kapanmıştır diyor arkadaşlar. Burada da böyle bir net bir karar almış. Bunun dışında meslek durumuyla alakalı etrafındaki bazı insanların onu arkasından bıçakladığını söyler. Belki yakın bildiği arkadaşları bunu yaptı. Belki iş yerindeki insanlarla çatışması var. Ama ne olursa olsun bu benim için bir başarısızlık diyor. Hatta kendiyle baş başa kaldığında bu durumları, bu durumları nasıl düzelteceğini düşünüyor. Ee, bu anlamda Bazı şeylerin ters gittiğini düşünüyor. Yani güvendiği insanlar da bu kişiye bu tarz durumlar yapmış olabilir. Yani gözyaşı döküyor kendi içinde arkadaşlar. Ve bir yardım eli istiyor aslında. Yani bu konuda beni anlayacak birine içimi dökmem lazım. Bana akıl verecek biri gerekiyor diyor. Çünkü belli ki bu kişinin aynı iş yerinde çalıştığı meslektaşlarıyla arasında sorunlar var gibi gözüküyor. Gerçekten kişiyi çok fazla yaralamışlar. O yüzden de kişi şu anda iş yerinde böyle dengede durmakta zorlanıyor olabilir. Yani ne yapacağını bilemiyor olabilir. Ayak uyduramıyor olabilir. Oradaki zaman dilimine, oradaki insanlara tahammül edemiyor olabilir. Biraz böyle keyfi kaçmış gibi gözüküyor ve size bunları aktarmak istedi. Peki sizinle ilgili duygularını da sormak istiyorum tabii ki arkadaşlar. Size karşı şu anda hangi duygularda, bunu da bir öğrenelim bakalım. Evet, sizi çok yoğun bir şekilde stalkladığını söyleyebilirim arkadaşlar. İlk etapta böyle bir durum açığa çıktı. Şimdi şuradan da birkaç kart alacağım. Sonra yorumlayacağım. Evet, şimdi burada Kılıç Prensi var. Ee, çok yoğun bir şekilde sizi stalkluyor arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Fakat bu kişi de genel anlamda hem size karşı olabilir hem hayata karşı olabilir bir isteksizlik var. Yani e, tatminsizlik de olabilir bakın bir kısmı için. Çünkü burada kılıç üçlüsünde verdi. Yani tek bir kişiye bağlanmanın getireceği bir tatminsizlik de yaşıyor olabilir bu kişi. E, evet, sizi gözlemlemeye devam ediyor. E, size bakmaya devam ediyor. Size baktığında onun için e, ciddi ilişki ifade ediyorsunuz. Gerçekten evleneceğim türde bir insan diyor.
Fakat yine de bu kişide bir e, ne dedik, isteksizlik ve tatminsizlik var. E, ya hayata karşı bir isteksizlik olabilir bu, ya kendini ilişkiye hazır hissetmemek olabilir bir kısmı için. Bir kısmı için de tek bir kişiye bağlanmanın e, onu tatmin etmeyeceğini düşünüyor olabilir. Çünkü burada bir kılıç üçlüsünü de verdi. Ee, üçüncü kişi aramızda yok diyorsanız arkadaşlar, burada kişinin bencil tavırları bu ilişkiye zarar vermiş olabilir. Dolayısıyla e, burada size karşı duygularında e, bencil olan e, ve aslında bu bencilliğiyle size üzüntü veren, gözyaşı döktüren bir insan görüyorum. E, maalesef ki iş alanında aldığı hasatlar, ödüller, sonuçlar duygu anlamında e, alamamış arkadaşlar. Duygu anlamında verememiş. Yani o yüzden de diyor ki ben evet başka alanlarda kendimi geliştirmeye başladım. Güzel sonuçlar almaya başladım. Fakat ilişki anlamında o kadar bencilim ki ya da kendimi işe güce o kadar fazla verdim ki karşımdaki insanı maalesef ki yaraladım. Maalesef ki karşımdaki insana gözyaşı döktürdüm. İsteksiz davranarak, tatminsiz davranarak, doyumsuz davranarak ve umursamaz davranarak bir şeylere seyirci kaldım diyor arkadaşlar. Ama kesinlikle sizi stalkluyor, sizi gözlemliyor ve bunu gözlemlediğinde aslında ne kadar yanlış yaptığını, ne kadar özel olduğunuzu ve gerçekten evlenilecek, ciddi niyetle hareket edilebilecek bir insan olduğunuzu da bildiğini söylüyor. Yani bunun farkında değil, değil diyemeyeceğim. Bunun farkında fakat kendi hayatına öncelik vermiş gibi gözüküyor. İş ve güç, kariyerde yükselmek, işte güzel bir mevki sahibi olmak şu an bu kişi için önemli gibi gözüküyor. Dolayısıyla bencil tavırlar bizi bu noktaya getirdi diyor arkadaşlar. Bunun dışında bir kısmınız için diğer insanlar devreye girmiş olabilir. İşte örneğin aile, örneğin üçüncü kişiler, karşı cinsten biri. Bu tip ani gelişmeler yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunu sonlandırmak istediğini söylüyor. Bu yaşadığımız talihsizlikler de biliyorum onda şüphe yarattı, şaşkınlık yarattı, korku yarattı. Artık bana nasıl güvenir bilemiyorum diyor. Fakat bu konuda da kılıç asıyla birlikte karşınıza çıkmak istiyor. Yani çünkü diyor ki yoğun duygularım var, güçlü bir sevgim var ve bu sevgiyle ben ona bir şeyleri unutturabilirim. Nasıl unutturabilirim? Tutarlı kararlarla. Dolayısıyla kişi tutarlı adımlarla, dengeli bir ruh haliyle ve dengeli eylemlerle sonu olumlu olacak bir işe başlamak istiyor. Sonu olumlu olacak bir eyleme geçmek istiyor size karşı. Ha, kendi aranızda bir düşmanlığınız olduysa, bir inada bindirme, bir nefret, bir düşmanlık olduysa yine bunu da böyle tatlı bir şekilde tutarlı kararlarla e, sevgisini belli ederek e, göstereceğini ve bu işi olumluya bağlayacağını söylüyor aklınızdaki kişi. Ve bunun dışında zaten burada bir çözüm kartını verdi arkadaşlar. Bu kişi şu anda mevcut durumunuz her neyse bununla ilgili bir çözüm bulma niyeti içerisinde. Çünkü diyor ki o benim imparatoriçem. Gerçekten de zengin, bolluk içinde. E, bu zenginlik hem ruhen bir zenginlik hem de sahip olduklarıyla alakalı. E, sizi çok duygusal görüyor arkadaşlar.
Sizin ona yeni alanlar açabileceğinizi düşünüyor. Ve gerçekten diyor ki bana karşı çok sadık, çok merhametli, çok şefkatli. Dolayısıyla ben bu konuda bir çözüm bulmalıyım diyor. Fakat işte macera perest bir yönü var bu kişinin. Biraz böyle dışa dönük, etrafı çok kalabalık olabilir, arkadaş çevresi geniş olabilir. Dolayısıyla kafasını karıştıran enerjiler var gibi geliyor bana. Biraz da böyle heyecanlı ve toy bir insansa biraz burada kadir kıymet bilmeme durumu olmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla da bunun farkında, kadir kıymet bilmedim ve bu konuda bir çözüm bulmalıyım. Çünkü o benim imparatoriçem, ona layık bir şekilde davranmalıyım diyor. Bunun dışında size karşı duyguların da zaman zaman e, duyguların karşılıksız olduğunu da düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Ya da şöyle e, söyleyebiliriz. Sizin duygularınıza karşılık vermediğini ve sizin bu hisse kapıldığınızı da söylüyor olabilir. Yani ben ona o kadar umursamaz davrandım ki aslında duygularının karşılıksız olduğunu düşünüyordur diyor da olabilir. Ya da dediğim gibi kendisi belki zaman zaman sizin kendinizi geriye çekmelerinizden, kendinizi tam olarak ortaya koymamalarınızdan dolayı böyle hissediyor olabilir arkadaşlar. Ee, ve o yüzden de aranızdaki konuşmaları, aranızdaki olayları, diyalogları sanki böyle tekrar tekrar gözden geçiriyor. Tekrar tekrar düşünüyor. E, asılan adam kartıyla böyle e, biraz bakış açısını değiştirmeye çalışıyor olabilir. E, ve haksızlık yapmayayım, hani yani bir de şu açıdan bakayım aramızdaki olaylara şeklinde düşünüyor olabilir. Ee, arkadaşlar e, bunu söyleyeyim. Evet, bu şekilde çıktı. İnşallah sizler için faydalı olmuştur ve burada çıkan tüm olumlu durumlar umarım en kısa sürede hayatlarınıza gelsin arkadaşlarım. Evet, Rumi'den de bu açılıma uygun iki tane cümle seçelim bakalım bizlere neler verdi. Evet, Azize kartımız geldi arkadaşlar. O da şöyle söylüyor. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Evet, her şeyi söylemeye gerek yok aslında arkadaşlar. Bir insan sizi anlamak istiyorsa zaten sustuklarınızdan da anlayabilir. Dolayısıyla burada biraz bunu söylemiş gibi geldi bana. Ve en güzel kartlardan biri herhalde kılıçların içi olanı, baki mutluluğun için sevin. Yani kalıcı mutluluğun için sevin dedi. Umarım tüm arkadaşlarım en kısa sürede hiç ummadıkları müjdeli haberlerle tabiri caizse havaya uçarlar. Ee, ve o mutluluk onların yakasından bir an olsun bile düşmez inşallah diliyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.